Arkadaşlar günaydın, merhaba herkese. Biz uyandık. Nilda kahvaltısını etti. Kahvaltıda tost istedi. Tostunu yaptım. Şimdi benim tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Tırnaklar kesilecek, kısalacak, beyazlaşacak ya da böyle nude bir renklerde falan bir şey yapacağım işe başlamadan önce. Nilda da burada hazırlandı. Nilda Barbie çantasını ne sokmaya çalışıyor? Hadi tırnaklarımı gösteriyorum şimdi. Şöyle yapacaksın, tırnaklarım değişecek.
Değişmiyor.
<laughs> Değişmiyor mu?
Değişmiyor.
Değişmiyor mu annem?
Değişmiyor.
I love you de.
I love you.
I love you.
Arkadaşlar sizi öpüyorum. Anne.
Böyle arkadaşlar. Kısa ve nude tonlarda yaptım. Şimdi herkes mutlu olabilir. <laughs> Herkes mutlu olacak şimdi bu tırnakları görünce.
Evet, mutlu olacak anneciğim.
Bana aşk lazım. Yatağımı topladım ama üzerimde çamaşırlar falan var. Dağınık görünüyorsa kusura bakmayın, çamaşırları katlıyordum da. Bir anda böyle, ben bu arada kahvaltı ettim. Kahvaltı ettikten sonra tırnaklarım ne kadar garip geliyor şu an bana. Kahvaltı ettikten sonra şey oldum. Böyle bir tatlı krizlerine girdim şu anda. Aklıma hemen şey geldi. Şu geldi. Bak şimdi bunu açacağım. Bir şey olacak şuradan. Şunu deneyeceğim ya.
Ne yiyorsun ben siz?
<laughs> Ne yiyorum sensiz?
Ne yiyorsun?
Ay arkadaşlar.
Ne yiyorsun?
Oha, resmen fıstık kokuyor. Bu arada bunun üstüne bir kat da normal çikolata geçselermiş çok iyi olacakmış. Çünkü çikolata tadından çok fıstık tadı ağır ve inanılmaz bir fıstık tadı geliyor şu anda. Bunu normal sütlü çikolatayla yemek vardı yani. Böyle sütlü çikolatayı eriteceksin, bunun üstüne dökeceksin yani. Tam şey olacak. Bir ikinciye gerek duymadım şu an. Onun yerine çikolata aldık mı acaba Nilda biz?
Bilmiyorum.
Ben bir çikolata yiyesim var ve bu beyaz çikolata beni asla kesmedi yani şu an. Işığı yakalım dur. Heh. Ya da gel şu mutfakta birazcık daha beyaz ışıkta çekeyim. Nilda'nın saçını yaptım. Dön anneciğim. Hayır öyle dönme. Sadece arkana dön şöyle. Heh. Nilda'nın saçını maşa yaptım. Yarım topladım şöyle.
Bana doğru dön şimdi. Dön şimdi arkanı. Böyle maşa yaptım, yarım topladım. Şunu giyecek. Bir de bunun içinde taç var. Kraliçe tacı şu. Doğum gününde giymişti. Onu giyecek. Babasıyla düğüne gideceklermiş. Öyle jöleyle iyice yapıştırdım saçında. Senin gülüşünü yerim. Nil'de gittikten sonra duşumu aldım. Hazırlandım arkadaşlar. Böyle görünüyorum. Ne giydim? Onu da göstereyim hızlıca. Görüşürüz. Artık bir yıldır görüşmüyoruz ya. Yine de nasıl içli köftesi bu arada?
Çok güzel.
Limonu da sık. Buranın içli köftesine bayılıyorum ben. Bir güzel sarma sardık burada Sevgi ablayla beraber.
Efendim?
Lahana ve yaprak sarması karışık.
Evet, şimdi ateşe koyuyorum.
Buse de temizlik yapıyor.
İyi gelirsiniz.
Buse! Neredesin? El salla.
Çirkinim şu an. Merhaba. Kim o?
Video.
Tamam, bay bay.
<laughs> Ay sarmayı çekmeyi unuttuk son halini. Yine yemeğin son halini çekmeyi unuttum.
Aa.
Git hele öp kızları öp.
Aa.
Öp git öp.
Beni öp önce.
Öp kızları koş.
YouTube'a merhaba de Yağızhan.
Hello baby.
Arkadaşlar merhaba. Saat 7:21. Telefonum durmuyor. Bir dakika. İşten geldim az önce. Size söylemiştim pazartesi günü yeni bir işe başlayacağım diye. Eğitim alıyoruz bu hafta. İlk hafta böyle olacak. İşten geldim. Kargom gelmiş. Hemen açıyorum kargomu. 2 tane terlik almıştım. Çünkü arkadaşlar kapıda terlik bırakıyorum ve bizim binada kediler var. Kediler terliğimi yemiş. Yani başka bir hayvanın yeme ihtimali yok diye düşünüyorum. Çünkü küçük dişli bir şey sürekli böyle ısırmış. Şu an bugün giydiğim terliği de, çünkü işte terlik giyiyorum. Bugün giydiğim terlikleri de dişlemiş dişlemiş bırakmış. 2 tane terliğimi de yemiş koparmış bildiğin. Onları çöpe attım. Hatta şunu tanırsınız. Şunun krem rengisini almıştım. Bunu yiyip şöyle kopartmışlar şuradan, çöpe gitti. Ve ben bu terliği çok beğenmiştim. Trendyol'dan aynısını şöyle pudra rengini aldım. Krem rengi yoktu stokta. Bir de şöyle bir tane siyah aldım. Bunların fiyatları çok uygun bu arada. 150 lira falan ve kargo dahil arkadaşlar. İkisi 300 küsür bile tutmadı. Yani 140-130 lira tanesi. 150 bile değil.
Hatırlamıyorum şu an ama ikisi kargo dahil 300 TL bile değil, öyle söyleyeyim. Yaz bittiği için olabilir. Hemen giyeceğim şimdi, göstereceğim size. Şöyle bir tanesi siyah. Hem rahat olduğu için hem de fiyatları çok uygun olduğu için önümüzdeki yazda giyerim diye bir siyahını bir de böyle pudra rengini sipariş verdim. Çünkü önümüzdeki yaz mesela tanesi 300 lira olabilir. Şurada giyeceğim, göstereceğim hemen size. Az önce ayağımdan çorap çıkartıp ayaklarımı yıkadım. Birazcık ayaklarım kırmızı o yüzden. Şöyle. Siyah da gerçekten çok güzelmiş. Giy çık yani. Çok beğendim. Arkadaşlar günaydın. İşe hazırlandım. Size de göstermek istedim. Şu benim iş tişörtüm. Saçlarımı sımsıkı jöleyle tarayıp her tarafını toplayıp <clears throat> bu şekilde gidiyorum. Eldivenle takıyoruz. Tırnaklarım zaten küçücük. Eldivenle çalışıyoruz. Boneyle çalışıyoruz. Şöyle de bir önlüğümüz var. İşten çıktım arkadaşlar. Eve gidiyorum. İş sonrası da böyle görünüyorum. Yorulduk biraz. Yarın da iş var. Sonra yarın işten çıkınca saat 4-5 sularında kızımı almaya gideceğim. Nilda ile geçireceğiz Cuma gününü ve cumartesi gününü. Eve gidiyorum. Kim geldi? İşten sonra, daha doğrusu işten izin alıp Nilda'yı aldım. Sonra birlikte işe döndük. Birlikte işe gittik. Nilda ile, değil mi anneciğim? Oradaki insanlarla tanıştı. Nilda benim yeni iş yerimi gördü. Sonra da eve geldik. Şimdi de uyku saati. Bir şeyler daha atıştırdı. Suyunu içti.
Arkadaşlar sizi birisini tanıştıracağım.
Pijamalarını giydi. Evet, tanıştır bakalım.
Bunun adı Ali. Bakın. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
İyi geceler.
Benim uyku saatim geldi de.
Benim uyku saati geldi.
Evet.
Gel acıma acıma.
Bye bye. Günaydın. Nilda kahvaltısını ediyor. Labne ekmek ve yumurta yiyor. Bir de bir şeyler izliyor. Hiç bizim muhatap bile olmadı. Ben onun kahvaltısını hazırladım. Şimdi içeride göz damlamı falan damlatacağım. Evin temizlenmesi lazım. Çünkü ellemedim arkadaşlar çalıştığım için. Süpürülüp silinmesi lazım yerlerin. Ama önce birazcık güne başlamak için oturmam lazım. Nilda kahvaltıdan sonra alet hırdavatını <laughs> alıp geldi. Resimleri burada yapıyor.
Bir de günlük yazdık beraber. Şöyle bak, Cuma 11 Ekim 2024 Nilda'yı okuldan sonra annesi gelip aldı. Sonra beraber annesinin iş yerine gittiler. Nilda annesinin iş yerinde hamburger, ayran, patates yedi. Sonra limonata içti. Sonra beraber eve gittiler. Nilda pijamalarını giydi. Annesiyle Nilda sohbet etti. Devamını yazacaktık buraya, bitirmedik. Burada da bugün neler yaptığımız var. Nilda kendisi istedi. Ama Nilda'ya güzel bir günlük defteri alacağım. Nilda bana çok güzel bir fikir verdi bu konuda. Nilda günlük neler yaptığını yazmak istiyor. Biz yok yani, buradayken bana yazdıracakmış. Babaannesindeyken de babaannesine yazdıracakmış, değil mi Nilda? Evet. Nilda çok güzel bir günlük defteri alıp çantasına koyacağız, ufak bir defter. Yazacak her gününü.
Video çeke girmemiş. Hem yapacağım hem çekeceğim. Hem yapacağım hem çekeceğim.
Arkadaşlar bu arada ben bacaklarıma fırça yapıyorum burada otururken. Geçen sene tablet kullanıyordum D vitaminini. Bu sene bu D3K2 ne önerdiler. Bundan böyle iki kutu başladım damla olarak. Her kilo başınıza bir damla. Ben de 8 damla falan kullanıyorum işte. D vitaminini artık böyle kullanıyorum bu sene. İki kutu gider diye düşünüyorum bana bayağı. Burada da bu arada Monopoly oynuyorum.
Monopoly.
Monopoly işte zarlarım bitince kalkacağım. Yavaştan ortalığı falan toparlamaya başlayacağım. Dedim 350 zar kazandım onu derken. <laughs>
Anne beraber yapabilir miyim?
Tabii ki anneciğim. Ha. Ama çok dağıtıyorsun etrafı. Nilda'nın odasını toplamıştık hani geçen hafta biliyorsunuz. Göstereyim bak bu haftaki halini. Göstereyim mi anneciğim? Bak hiç utanması da yok ya valla. Toplamamız, temizlememiz lazım. Nedenini bilmiyorum ama yani bu kadar gerçekten dağıtılmaz yani. Böyle bir dağıtma şekli hayatımda görmedim yani. Bir rakamlarını bulup kırmızı renge boyayacakmışız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aralarda birler var. Nilda şimdi onları kırmızıya boyayacak. Önce bununla başlıyoruz.
Ama bu maalesef.
Arkadaşlar şu nohutu yapacağım. Etim, kıymam vesaire yok. Her zaman da olur aslında. Şu kadar kıymam bile olsa olur. Keşke birazcık kıymam olsaydı. Yok. Et suyu yapmıştık geçen hafta biliyorsunuz. Çok etler, et suları, kemikler, memikler bayağı. Son 2-3 videodur gördünüz. Yedik. Et, kemik. Onların suları var. Düdüklüde. Düdüklüden çıkartıp buzluğa koymuştum bardak bardak. Ondan var. Et suyuyla yapacağım nohutumu. Ama keşke birazcık kıyma etimde olmuş olsaydı. Varken ayırın arkadaşlar. Şu kadar olsa ayırın işte. Ben de her zaman ayırırım ama biliyorsunuz o zaman çok canım et falan çekmişti. Ne varsa yedik yani. Yine alırım alışverişe gidince.
Ama şu an bitik ve geri kalan şeyler de var. Normalde ben işte internetten falan sipariş ediyorum ya mesela alışverişlerimi. Şu an evde her şey var. Ekmek, yumurta, yağ vesaire. Pirinç, mirinç, makarna her şey olduğu için toplu bir alışveriş de yapmayacağım. Biber, soğan, et suyu ve nohut ekleyeceğim içine arkadaşlar. Yemeğim bu kadar. Yanına da makarna yapacağım. Makarnada karar kıldık. Süzme yoğurdum var. Onu da sarımsaklı yoğurtlu yaparım. Üzerine de nohut gayet güzel olur diye düşündüm. Uy. Bu kırmızı soğanları da yemeklere çok yakıştırıyorum. Böyle koyuyorum. Ama bu iki soğan çok olabilir. O yüzden diyorum ki bir beyaz yarım, bir mor yarım kullansam da bunları tekrar dolaba kaldırsam da olur. Çünkü çok soğan olacak. Biber de çok oldu. Bu kaç grammış? 700 gram net ağırlık, 400 gram nohut. Biber domates salçası karışık. Et suyu, kekik, nane, kimyon, tuz arkadaşlar ekledim. Görüyorsunuz et suyu eriyor şu anda. Çok az bir su verdim. Bir çay bardağı kadar. Bu şimdi böyle kaynayacak biraz. Özleşecek. Şu iki tane patlıcan babaannemin bahçesinden kalıp kaldı. Bunları hemen küçük kare kare doğrayacağım. Sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Bugün izinliyim. O yüzden sarımsak yiyebilirim bence yani. Yarın ola hayrola yarına kadar geçer diye düşünüyoruz. Umut ediyoruz. Alacamı soyuyorum. Şöyle. Ne çok küçük ne de çok büyük doğradım. Bahçe patlıcanı biraz acı olur bilirsiniz. O yüzden güzelce tuzlayacağım. Şöyle tuzluyoruz.
Böyle suyu geçiyor. Üstünü geçene kadar su veriyoruz. Böyle 10-15 dakika bekleyecek. Nohut yemeğimin sosu da böyle görünüyor. Ben suyuyla birlikte ekliyorum arkadaşlar. Ben zaten genelde kendim yapıyorum bunu biliyorsunuz. Haşlayıp kuru fasulye nohutu kaldırıyorum. Buzluğa suyuyla beraber yapıyorum. Aynı çıkartınca da böyle suyuyla koyuyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Her zaman böyle hazır almıyorum zaten. Küçük bir saklama kabını aldım arkadaşlar. Şimdi böyle dinlensin, yağını falan peçeteye salsın. Peçeteyi alıp sarımsaklı yoğurtla karıştıracağım. Kapağını kapatacağım. Dolaba kaldıracağım. İstediğin zaman ye.
Bakın. Şöyle siz. Buraya bakın. Hayvan yazıyor şurada bakın.
Bakayım.
Ta-da-da-da! Hayvan kulesi.
Wow. Wow, harika. Dur onu çekeyim. Kızımın kulesine bakın. Kızımın kulesine bakın.
Hayvan kulesi.
Hayvan kulesi yapmış benim kızım. Arkadaşlar evi süpürüp topladık. Nilda da oyuncaklarını topladı. Buraları da süpürüp sildim arayı. Patlıcanın peçetesini aldım. 2 diş sarımsak doğradım üstüne. Yemeğimin son halini göstereyim. Tadına baktım. Efsane olmuş. Et suyu böyle kurbanın etinden ya. Böyle zaten biraz şeydi yani, koyun eti olduğu için. Nasıl söyleyeyim, böyle kokuluydu zaten. Tadı sanki etliymiş gibi oldu. Bir de içine kimyon mimyon baharat da koydum ya. Şimdi buna süzme yoğurdumuzdan koyacağız. Şöyle suyundan da alayım. Burada da makarna haşlanıyor. Makarnaya sadece tereyağı yakacağım arkadaşlar. Makarna sade olacak çünkü bu salçalı, bu sarımsaklı falan yeterince böyle test var yani. Yeterince bir tat var. O yüzden makarnayı sade yapacağım. Arkadaşlar bu arada patlıcanın tadına baktım. Hiç de acılığı yok patlıcanın. Çok lezzetli oldu. Böyle genelde bahçe patlıcanın acı olur ya, hiç acılığı yok ya, tuz gerçekten işe yarayıp bütün acılığı aldı. Patlıcan efsane lezzetli olmuş.
Yemek demişken benim karnım acıktı.
Acıktı mı? Hadi gel o zaman. Yummy yummy yummy. Çok açım. Saçlarımda yaptım kabarıklığı gitti. Saçlarımı düzleştirirken hatta komşum geldi. Yemeklerimden yedi. O da çok beğendi. Nilda da yedi. Ben de yedim. Şimdi iki tane arkadaşım geliyor. Biri çocuklum. Misafirliğe geliyorlar. Onlara da <laughs> nasip olacak. Vallahi hani böyle pirzolalar şeyler yapsak gel. <laughs> Nasip olmaz ama nohutu kuru nohutu vallahi. Nasip oldu herkese. Onlar gelene kadar oturacağım ben de videoları atacağım falan. Arkadaşlarımın ikisi de çocukluk arkadaşım bu arada. Bir tanesini zaten videonun başında gördünüz. Ben geçen hafta onlara gitmiştim. Bu hafta da o bana geliyor. Normalde öyle bir planımız yoktu. Sadece işte bugün spora falan gitmiş. Öyle telefonda konuşuyorduk. Telefonda konuşurken işte birbirimize reels falan atmıştık. Onun hakkında konuşuyorduk. Dedim, gel istersen biz Nilda ile evdeyiz dedim. Hava kötü çünkü yağmur falan yağıyor.
Spordan çıkayım gelirim kanka dedi. Ondan sonra öteki arkadaşım da ona katıldı. İkisi birlikte geliyorlar şu an. Şu kadardı biliyorsunuz değil mi saçlarım? Eski videolarımı izliyorum ya, saçlarım şu kadar. Şöyle yani. Bayağı uzadı. Vallahi hoşuma gidiyor böyle düzleştirince falan uzun uzun görmek.
Kavun yiyordu.
<laughs> Kavun çok güzel değil mi?
Telefona kavuşuyorsun sandım.
Evet, kavun nasıldı? Bahçeden.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Gamze, sen de göstereyim mi? Hı? Çocukları gösterelim. Göster.
Nasıl çekiliyor?
Çekiliyor şu an. Basma bir yere. Çekiyor şu an. Bak. Gülümse. Nilda'ya sarıl. Sarıl Nilda'ya. Bekle ben çekeceğim size. Sarıl Nilda. Sen sarıl Mehmet'e. Sarılmayacağım mı? Tamam.
O zaman biraz daha alırsın işte. 2 dakika dursun alırsın.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Dışarıda çok fena yağmurlar var. Hatta ne yaparsan yap memnun edemezsin kimseyi aynı anda. Bir sürü küfür de saydım ama. Mehmet gel dans edelim Mehmet. Misafirlerimiz şimdi gittiler. Nilda da pijamasını giyip hemen yatağına geçti. Mutfağı topladım, oyuncakları topluyorum. Şunu da toplayıp birazcık oturacağım. Arkadaşlar günaydın. Kalktık. Benim kombin. Ben birlikte Nilda ile işe gidiyoruz. Babası öğlen gelip oradan alacak. Şöyle eşofman takımı giydi Nilda. Ben de şöyleyim, simsiyah giyindim. İş kıyafetlerimi yıkamamışım. O yüzden siyah bir şey giydim, üstüne önlük giyeceğim. Saçlarım çok kötü, <laughs> saçlarımı yapmam lazım. Saçlarım, lenslerimi takacağım, hemen çıkacağız. Arkadaşlar işten geldim. 2 saattir falan hiçbir şey yapmadan oturup dinlendim. Şimdi saçlarımı topladım. Saçlarım açıkken daha güzeldim aslında. Korsemi taktım. Şortumu giydim. Spor yapacağım ama spor yapmadan önce <laughs> evin işlerini yapacağım. Onları halledip hemen spor yapmaya geçeceğim. Matımı da serdim. Hazırım. Birazcık bulaşıkları hallederken ısınmış olacağım. Burada esneme hareketleri yapacağım çünkü arkadaşlar çok hamladım. Egzersiz yapmıyorum. Böyle 2 haftadır falan normalde her gün yapmaya çalışıyordum. Yani böyle bir 10 dakikalık bile olsa esnemeye çalışıyordum, hareket etmeye çalışıyordum yoga müziğiyle falan. 2 haftadır falan hiç şu mata bile dokunmadım. Bugün tekrardan başlıyorum artık. Çok ihmal ediyorum kendimi yoğunluk içinde. Bu evin tam burasını böyle çok seviyorum. İki camın ortasında iki taraftan manzara görünüyor. Çok hoşuma gidiyor. Bu arada bugün Nilda ile birlikte işe gittik sabah. Öğleye kadar falan Nilda ile çalıştım. Öğlen geldi, babası aldı. Sonra ben çalışmaya devam ettim. Saat 6'da işten çıktım. 6 çeyrek geçe falan da evdeydim herhalde.
Doğuyor, bazen buz bazen eriyor. Aşka oldum senle edepsiz. Bir batıyor bir doğuyor, bazen buz bazen. Hop hop hop.